Diyorum.
Çocuklar, size bir sürprizimiz var.
O ne?
Açın bakalım ne çıkacak içinden. Hadi bakalım.
Ben asmaya devam ediyorum.
Açmaya devam ediyorum. <laughs> Haktan açmaya. Halacığım yavaş. O ne biliyor musun? Bakın burada var. Bu çim adam. Bunu sulayacaksınız, çim çıkacak. O toprağı ekeceğiz, tamam mı çimleri? Gördün mü anneciğim? Bak Şakir böyle olacak. Şafik, Şakir'in kafasından böyle saçları çıkacak. Onu açma istersen Öykü. Masamızda doldururuz içine. Sana yeşil gelmiş. Haktan'a da sarı. Vay Kral Şakir, çim adam. Şimdi bunları biz burada kumlarını dolduralım. Suyumuzu da dökelim. Yarın çimler çıksın. Hadi gelin bakalım. Hadi annem gel masamıza. Hadi masamıza. Evet arkadaşlar.
Yerleri temizleriz.
Tohumumuzu, toprağımızı Şakir'in içine değil yere ekti Haktan. Şimdi çimler yerde çıkacak. Değil mi annem?
Evet. Sonra da yerlerde çimler çıksın. Burada park gibi yüzelim.
Anneciğim neden patlattın paketi?
Annen açtı.
Park gibi yüzelim.
Hay ama neden paketi patlattın annem? Biz ne güzel...
Park gibi yüzelim.
Ben ama bir şey soruyorum sana. Neden kumları böyle yere döktün? Hani biz bunun içine koyacaktık, tohumu da koyup çim adam yapacaktık ya. Kaza mı oldu?
Kazayla yaptı.
Tamam o zaman neyse, şimdilik sadece Öykü'nünkini ekeceğiz. Sana başka zaman bulursak yine alırız, tamam mı?
Bunu açamadım.
Sana dışarıdan toprak alırız. Tamam, ben şimdi açmana yardım ederim. Hadi o zaman hoşça kalın, görüşürüz.
Hadi dökelim.
Daha ne dökeceksin annem, içinde toprak mı kaldı? Hepsi yerde.
Azıcık bak.
Bak bak. Onu Öykü'nün tabağına dökeriz.
Azıcık var.
İkiye ayırdı paket.
Hmm.
Kaza oldu, tamam, ben süpüreceğim şimdi burayı. Bunu da döktük. Çimler yerde çıkacak arkadaşlar. Tamam hadi bakalım. Öykü tohumunu dök.
Bunu açamıyorum.
Şöyle tohumu açalım.
Artık Haktan'ın yok. Benim var. Öyle ayağıma da geliyor Haktan.
Tamam getiriyorum. Al sen tohumunu içine dök. Güzelce boşalt. Salla salla dökülür o.
Hadi sürpriz.
<laughs> Böyle beklersin şimdi. Döktü kumu, ellere bak. Elleri de bir yere sürmüyor. <laughs> Tamam şimdi onu karıştırıp ona su koyacağız halacığım.
Tamam. Ben kaç.
Ben burayı temizleyeyim. Sonra devam edeceğiz. Görüşürüz Haktan. Görüşürüz de.
Artık üstünde beslendim.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.